Evet. Bu tavada iki tane pişmez. Evet. Büyük balık, lü- lüfer. Aynen. İ- İstavrit gibi değil.
Onu istavritte paylaştıracağım. O zaman bu tam, tam bir balık kıyafeti
Evet. Bravo. On numara beş yıldız. Evet. Marin yaptın mı marin?
yaptım.
Marin de yaptı.
Yaptım tabii. Madem yapmazsa böyle kızarmaz.
Tabii marin yapmazsan böyle kızarmaz. Marmara balığı bu. Ege Akdeniz balığından daha lezzetli.
Ya bu yani bak bak bana ne bak o Jean Pierre Remy diye ben o adam çok seviyordum. Niye o kadar sevdim? Yeminle bak adam bana dedi ki böyle İstanbul'da böyle lüfer yiyorduk bir otelin bir restoranda.
Ya
Gör, gör dedi bak o Remy'ye bak dedi ben kaç kere dolaştım dedi.
İstanbul'da. Ya böyle Marmara balığı gibi yok.
Lüfer yok bu, bu, bu lezzette balığı dedi bak. E dedim Fransa'da da ama prezentasyon. Ya o dedi balık çok lezzetli olduğu için dedi ona lezzet katalım diyor. Bir sürü soslar moslar ekliyorlar. Böyle süslüyorlar püslüyorlar ama dedi gene de dedi bunun lezzeti bunun dedi.
Ya bunun lezzeti gibi olmaz.
Buna ilave bir şey koyarsan lezzeti bu tek başına zaten lezzetli dedi, anladın mı?
Bu tek başına lezzet bu. Tabii.
Ya. Bunu diyen de, bunu diyen de dünyada bir sürü yerde dolaşmış, görev yapmış bir adam ya.
Aynen on numara beş yıldız. Bunu ya bunu diyen de karşı karşıya da balık yiyen yabancı uyruklu tabii.
Yani aynen. Evet. Fransız.
Yani Fransız tabii. Thank you very much.